Ben de konuşmaya hi girl diye başlıyormuşum. Kendime e, YouTube kanalı açmış gibi hissedeyim birazcık. <laughs> Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Evet, bugün böyle doğaçlama bir konuşma yapmak istiyorum aslında. Bir de mesela kafam kel gibi. Böyle duştan çıktıktan sonra şu görüntüyü istemiyorum. Ya böyle kabar, anladın mı? Biraz hafif. Ama böyle hani eşek yalamış gibi de durma. Değil mi? Şöyle değişik yani. <laughs> Ya aslında şu şekilde, ben sanırım kendi kendime zihnimle konuştuğumda daha mantıklı şeyler düşünüyorum. Bazen kendimi paranoyak gibi hissediyorum ama bence hepimiz içimizde düşündüğümüz şeyleri şey gibi düşünüyorum. Ee, içimizden bir İngilizce şarkı söylediğimizde her şey böyle ah, uf, ne güzel İngilizce konuşuyorum, ne güzel şarkı söylüyorum ama bir dışından söylemeye başlayınca o an işte <laughs> an kendi sesini bile duymak istemezsin ya. Ya benim de öyle oluyor genel olarak. Çünkü düşününce böyle zihnimde bütün cümleler tıkır tıkır, her şey tamam ama bir an konuşmaya gelince afallıyorum ve konuşamıyorum. Hep bu bir sorun olarak görmüyorum bunu ama sanırım bir sorun artık. Yani büyüdükçe bunun birazcık daha sorun olduğunu farkına varıyorsun. Neyse, bunu da yeneceğiz herhalde ya zamanla. Kendim yirmi bir yaşındayım sonuç olarak. Çok da büyük de <laughs> değilim. Öğreniyorsun bir şeyleri. Ee, evet, yirmi bir yaşımın bana kattığı şeyler ortada. Ee, hatta şöyle iki bin yirmi dördün bana kattığı şeyler. Böyle kendimi birazcık daha büyümüş ve sakinleşmiş olarak görüyorum. Gerçekten, e, sakin bir Belgin'im. Önceden mesela, e, haksızlıklara gelemeyen, böyle haksızlık olsa dahi hani sonucu sadece seni ilgilendirmeyen, birden fazla kişiyi ilgilendirecek konularda dahi böyle dibine kadar savunurdum her şeyi. Bu feministlik olsun ya da başka konular olsun, ailevi konular olsun, arkadaşlık konuları dibine kadar savunurdum ama büyüdükçe anlıyorsun ki bunun bana artık hani faydasından ziyade sonuç olarak ben bunu yaptıktan sonra ne olabilir ki? Ya da hani bunun sonucu benim dışımda kimleri etkileyecek? Gerçekten bu düşünceye geldiğimi fark ettim ve şu an büyüdüğümü hissediyorum. Ve mantıklı aslında bakıldığında evet mantıklı olmayan durumlar ama Ee, o durumlar bana artık birazcık daha mantıklı geliyor. Çünkü bu düşünceye gelmemi sağlayan sadece mesela benim büyüyüp bir şeylerin tek başına farkında olmam değil. Çevremdeki insanlar ve yakın arkadaşlarım bana kattığı şeyler. Ve hani doğru arkadaşlarla doğru şeyler yapmaya başlıyorsun. Doğru şeylere yöneliyorsun. Doğru şeyleri öğreniyorsun diyeyim daha doğrusu. Daha doğrusu kelimesini bir daha kullanmayacağım. Yani büyüyorsun. Büyümek aslında korkutucu çünkü bir gözünü açıp kapattığında bir yirmi sekiz yaşına gelip hiçbir şey başaramamış bir Belgin olmak istemiyorum. Çünkü benim yapıma uygun değil. Benim böyle sessiz sakin, evet sessiz sakin olmak belki bu toplumda hani birazcık bu kız çok sessiz sakin, bundan bir şey olmaz. Çünkü genelde cazgır insanlar ve kötü insanlar bir yerlere geldiği için ülkemiz koşulunda böyle sessiz insanlar sesini daha çok çıkartmalı oluyor ama ben hiç öyle olacağımı düşünmüyorum. Ben zaten gerektiği yerde hakkımı savunmayı biliyorum ya da ne bileyim konuşabiliyorum sonuç olarak. Ama her zaman bence sessiz kalmak bazı şeylerde daha iyi oluyor. Yani sa- sakin, sessiz bir şekilde kendi olduğum gibi bir yerlere varacağımı biliyorum. Sonuç olarak yani ben bir kadınım ve bu ülkede biliyoruz ki kadınlar genel olarak e, çok fazla bir şey yapamaz. E, bir şeyleri başaramaz. Başarması için de arkasında hani büyük ihtimalle bir erkeğin olması gerekiyor. Ama ben bu algıları sevmiyorum. Çünkü yani sonuç olarak hayatında bir erkeğin olmasına gerek yok. Veya seni destekleyen bir ailen de olmasına gerek yok. Bence sen her şeyin üstesinden tek başına da gelebilecek potansiyelli bir kadınsın. Ben ve benim dışındaki hani bu hayatımı kendi hayallerinin peşinde koşmaya adamış veya hani her koşulda e, düşse de kalksa da hani ben bunu başaracağım, ben bunu yapacağım. Çünkü benim hayalim bu. Ya bazen hayalden ötesini düşünmen gerekiyor. Ben şu şekilde yapıyorum. Ee, bir şeye oturup düşündüğümde bunu yapacağımdan da ziyade onu yapmışım gibi hayal ediyorum. Hayal etmek değil. Yani o benim bana ait yani. E, atıyorum e, çok iyi bir iş kadını olmak gibi bir hayalim var. Ama bu hayal değil. O an işte o iş kadınıyım. Onu düşünüyorum. O an ne yaptığımı düşünüyorum ve bu şekilde. Çünkü gerçekten kendini o boyutta, yani hayal boyutuna sınırlandırdığında e, şey oluyorsun.
Yani belki geliyor ama ben bu olacağım. Buyum. Bu olmak durumunda değil. Ben buyum yani. Bu olacağım. Çünkü sonuç olarak hak ettiğim şey o ve hak ettiğim şeyin peşinde koşmam gerekiyor. O yüzden hiçbir zaman hak ettiğim, hak etmediğimiz şeyler... Ay konuşamadım. Bir, bir. <laughs> O yüzden hak ettiğimiz şeylerin peşinde koşmamız gerekiyor. İşte feminist değilim dedikten sonra benim feminence konuşmalar. Uf, kendimi çok seviyorum. <laughs> Sonrasında e, ne bileyim, zihnim bir an duruyor bak, böyle bir şeyler oluyor. Böyle. Bir anda her şey duruyor. Bütün konuşma duruyor. Ya ben sanırım belirli dakikadan sonra konuşamıyorum. Ya da hani reset atıyor. Beynim kendine reset atıyor. Tamam hani bu okey, bu tamam. Ya sen bu videoyu artık durdursana gibi. <laughs> E, rutinlerimiz kitap. Evet, kitap okumaya devam ediyorum tabii ki. Hatta şöyle söyleyeyim. İnşallah şu kitabı artık bitireceğim. Bu kitabı bitiriyorum. Hatta son yani iki yüz kaç, iki yüz otuz sayfa, iki yüz üçüncü sayfasındayım. Bu kitabı bilerek böyle çok yavaş okudum. Çünkü sindire sindire okumak istedim. Ya ve, e, böyle ya aslında bu tarz kitapları ben sindire sindire okumayı seviyorum. Hani bakmayın kişisel gelişim ama güzel bir kişisel gelişim kitabı ve Joseph Murphy'yi de çok severim. Bu adam mükemmel bir yazar. Bunun Bilinçaltının Gücü yanlış olmasın onun kitabı. Onu da okumuştum. O kitap şu an Nadide'de. Nadide'de kitaplarım. Bayağı kitabım var sanırım onda. Ama hiç sorun değil <laughs> çünkü okusun canım arkadaşım. İşte bu kitabı okudu, okuyorum ve bitecek. Yaklaşık iki aydır okuyorum. Maalesef. Bir de bunu okuyorum. Yani e, rüyadan görmüştüm. Rüyadan okumaya, yani rüya önermişti. O yüzden okumaya başladım ama hmm, ya güzel bir kitap, değişik bir kitap. Sanırım e, olaylara yeni girmeye başladı. Sanırım dediğim dün okudum en son çünkü. E, böyle güzel, değişik bir kitap okuyorum. Ama spoiler vermek istemiyorum. Çünkü zaten spoiler verecek daha bir tarafı yok kitabın. Sarıyor. Şeyi güzel. E, dili sade ve güzel anlatıyor böyle.
Güzel, okunabilecek bir kitap ama sonucu neye bağlanacak bilmiyorum. Hani ben genelde kitapları böyle e, kişisel gelişim kitapları, evet bana bir şeyler katar diye okuyorum ama aslında kitapları bir şeyler katacak diye okumaktan ziyade okuyup geçmeyi sevmiyorum ben. Ha, genelde işte okuduğum kitaptan bir anlam çıkartmam gerekiyor veya işte onun bana bir şey katması gerekiyor. Ben böyle gereksiz kitap demek istemiyorum. Yazarlara saygısızlık da olsun istemem ama böyle baştan sağma kitapları okumayı sevmiyorum. Ya Wattpad kitabı gibi kitapları, popüler kültürün kölesi <laughs> hiçbir zaman olmadım, tamam mı? Hiçbir zaman olmadım demeyeceğim. En son Bunny diye bir tane tavşan, tavşan pardon, tavşan diye bir kitap aldım. otuzuncu sayfada bıraktım çünkü gerçekten ben popüler kültürün kölesi değilim. Hani o kadar berbat bir kitaptı ki böyle. Ay, iğrenç bir kitaptı. Full böyle cinsellik falan fistan. Böyle kadınların, ha bir de kadınlara yönelik böyle kadınların kendilerini böyle kalıplara sokup işte ben böyleyim, ben şuyum aslında. Ya o kadar korkunçtu ki kitap. Böyle elim ayağım titredi kitabı okurken. Hani ya senin özelliğin bu, senin karakterin bu. Sen bunu ya kendini aşağıladı kadın. Ya kendini aşağılayan kadınları düşünün. Öyle bir kitapta ve sinirlendim şu an. Çünkü <clears throat> yani hiç benlik bir kitap değil. Çünkü bir şey yapıyorsan onu yapmaktan zevk aldığın için yapıyorsundur. Ve bunda kendini aşağılamana gerek yok. İşte beni delirtmişti. Beni o kitap delirtmişti. <laughs> Değişik bir kitaptı yani sonuç olarak ve bıraktım. Çünkü hiç okuyamam. Hiç yani yapamadım o kitabı. Yani hiç popüler kültür kitapları okumadım. Yani okuduysam da böyle işte arkadaşım önermiştir. Gerçekten okumuştur, beğenmiştir. Bunu da Rüya okumuştu ama gerçekten kötü bir kitaptı. Onun dışında düzenli günlük tutuyorum. Hayatım yolunda gayet güzel. Böyle e, kafamı dinlediğim bir dönemden geçiyorum. Güzel. Seviyorum yani. Ben zaten böyle kendimle ilgilenmeyi, kendimle vakit geçirmeyi, böyle kitap okumayı, saatlerce şu köşede durup, şu alan benim alanım. Hayatımın, ömrümün sonuna kadar geçirebileceğim bana ait bir alanım olması gerekiyor. Virginia Woolf'un dediği gibi, Virginia Woolf pardon, dediği gibi bence her kadının kendine ait bir odası olması gerekiyor ve bu odayı kendisine göre süslemesi gerekiyor. Kendine göre şekillendirmesi gerekiyor. Ve bu oda sadece bir dört duvar arası değil. Bu senin zihnin, senin düşüncelerin ve genel olarak kendin için yaptığın şeyler. Çünkü biz kadın olarak her zaman her daim bir noktada gerçekten başarısızlıkla Yüklü, yani başarısız olarak nitelendiriyoruz. Nitelendiriliyoruz. Yani aslında başarısızlıktan da değil de işte maalesef egemen olan erkekler yüzünden e, bu şekilde nitelendiriyoruz ya da e, maalesef ki e, toplumumuz bu şekilde yetiştirildiği için bazı konularda kendini geliştiremiyorlar ve geliştirilmediği için de e, kadın olarak biz birazcık aşağılanıyoruz. Evet, bu uygun oldu. E, üzücü bir şekilde. <laughs> Yani ama aşacağız bunları biz çünkü güçlü kadınlarız. Her zaman da güçlü olacağız. <laughs> Ben inanıyorum bu arada. Gerçekten e, her kadının bir yerlere geleceğini, hepimizin aslında kadın kadının yurdudur, kurdu değildir. Ya da ne bileyim bizim ülkemizde genelde kadın kadının kurdu oluyor ama işte yurt olmamız gerekiyor birbirimize. Çünkü biz aslında her şeyin üstesinden gelebilecek insanlarız. Sonuçta bir erkeği dünyaya getiren bir kadın, bir kadın dünyaya getiren de bir kadın. Yani genel olarak bizden bir şeyler oluyor ve biz topluma saldığımız o insanlara bir türlü kadının gücünü gösteremiyoruz. Kadının gücünü göstermeye sebep olan, göstermememize sebep olan şeylerden biri de gerçekten kendimiz, yani biz kadınlar. Çünkü biz birlik olamıyoruz. Ne bileyim bir hasetlik, bir kıskançlık, bir çekememezlik var. Kötü bir şey bu. Bence her insan, yani evet, ben bu arada hayatımda nefret ettiğim kadın sayısı bir kişi veya iki kişidir. Böyle hani çünkü nefret de bir bence negatif bir şey olduğu için çok fazla beslemediğim bir duygu. Ama düşündüğümde gerçekten hani kadınlığından utandığım insanlar var. Ee, bunlar benim hayatıma etki ettiği için yüzde doksan. Ee, yoksa çok büyük etki ettikleri için. Yoksa genel olarak ben hani kadınlardan öyle tiksinmem. Çünkü o da bir annedir. Anne olacaktır. İnsandır sonuç olarak. Ve aslında cinsiyetçi biri olmak istemiyorum ama e, maalesef toplum cinsiyetçi ve bir cinsiyet dağılımı meydana getirdiği için kadın erkek olarak artık o şekilde, yoksa direkt humanist olarak, insan olarak bakmayı tercih ediyorum. Ama maalesef ki devlet devlet bile bakmıyorken, kadın ve erkek diye ayırıyorken, insanlar ayırıyorken biz noktada benim de topluma ayak uydurmam gerekiyor bazı konularda. Çünkü Toplumdan ayrılıyorsun ki hiç sevmem bu ayrışma olayını ama gerçekten toplumdan ayrışıyorsun. Bazı düşünceler, mesela örf adetlerimiz ya da farklı şeyler e, değiştiremiyoruz. Çünkü e, bu toplumun değişmesi için gerçekten bir e, bir kırk elli yıla ihtiyaç var. Bir kırk elli yıl sonra değişim olacaktır. O zamana kadar yaşarsak. <laughs> Bir kırk yıl sonrası bir altmış yaşında Belgin. Tabii altmış yaşında istediği her şeyi yapmış bir Belgin olacağını biliyorum. E, o yüzden çabalıyorum zaten. Bütün çabam bu yüzden. Bilmiyorum yani. Yani genel olarak böyle.